Ama şimdi mamasını versene, gel. Dışarı çık. Şöyle danışmaya geçeyim. Adalet diyor. Abi resim çekin abi. Gel buraya.
Adalet.
Gel. Hop. Daha iyi. Burada yatıyor zaten. Oh, şey deyince, adalet deyince bak.
Adliyenin özel kedisi.
Böyle resim çekin. Adalet. Aşkım benim, acıktın mı sen? Gel. Gel hadi. Evet, e, Adalet aslında ben de buradan da eski çünkü dokuz yıldır buradaymış. E, ben on bir yıldır biz Adalet'le beraberiz. Ben Adalet'e e, buraya geldiğim zaman hamileydi.
Daha sonra yavrularını sahiplendirdik. Sonrasında işte sürekli bakıyorum, mamasını, suyunu veriyoruz. Gelen avukatlar da baktığım bildikleri için hayvanseverler mama alıyorlar. Bu şekilde bakıyoruz. Evet, evet, bütün adliye başsavcımızın da desteğiyle savcılarımızın, hakimlerimizin ve memur arkadaşlarımızın hep beraber adalete burada bakıyoruz.
Gel. Gel aşkım, gel.